Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bakın sardunyalarımla birlikteyiz. Bugün bu sardunyalarıma ne yapacağız? Bunların biraz daha böyle kuvvetli bir hale gelip daha güzel canlanıp daha güzel büyümeleri için bir kür hazırladım arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız paylaşabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Abone olup bildirim zilini de açarsanız çok mutlu edersiniz beni. Evet, ve bu güzelliklerimi bildirim zilini de açarsanız videolarımız geldikçe haberiniz olur hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bakın hangi güzellikler var. Bazıları çiçek açtı, bazıları tomurcuk ve şahane olmaya devam ediyor. Ama maalesef havalar biraz soğuk gidiyor arkadaşlar. Normalde gündüz sıcak oluyor, öğlen yani 11 ve ikindiye kadar sıcak oluyor. Daha sonra havalar soğuyor. Yani dışarısı bayağı soğuk oluyor aslında. Ve bu güzelliklerde bakın o soğuktan dolayı yapraklar hafif bir sararmaya başlamış yeniden. Normalde daha güzel. Şimdi yağmur falan da yok ki arkadaşlar. Yağmur falan olsa biraz beslenecekler aslında yağmur suyundan. Biraz daha böyle mineral ve vitamin alacaklar yağmur suyundan ama maalesef yağmur da yok, kar da yok. Onun için yani bu kürümüz biraz daha destek amaçlı, bunları biraz daha kuvvetlendirip daha güzel bir şekilde büyümelerini sağlamak için arkadaşlar. Şimdi bakın hangi renklerimiz var, şahane görünüyorlar. Şurada bir tane açık rengim var ve şurada şöyle uçuk bir pembe var arkadaşlar. Böyle kenarları beyaz, ortası biraz daha pembe ve şurada bakın böyle benekli vardı. Bunun da çiçeği kötü olmaya başlamış artık. Ve şurada kırmızımız var arkadaşlar. Bu güzel kırmızı. Ve şurada bakın pembe var. Pembe de çok güzel. Bu katmerli gül sardunyadan. Ve bu özel türlerden arkadaşlar. Bu çok güzel oluyor böyle. Bir de bunun kırmızısı var. Aynı bu şekilde böyle katmerli gül şeklinde açıyor. Ve şahane. O da koyu kırmızı biraz daha. Bu pembesi. Ve şöyle bir tane şu rengimiz var. Bu da çok güzel. Aslında rengini tam yansıtamıyorum ama kenarları biraz daha açık renk, içe doğru biraz koyulaşıyor. Daha sonra orta kısmı daha açık. Evet, o şekilde. Bu rengimiz de o şekilde arkadaşlar. Ve şurada bakın. Bakın bu da iki renk arkadaşlar. Ortası beyaz, kenarları biraz pembe ve şu orta kısmında, yaprağın iç kısmında biraz da kırmızısı var. Bu da biraz ebruli arkadaşlar. Bakın şahane lila rengi. Evet.
Ve bakın şurada özel tür sardunyam böyle tomurcuk olmuş ama açmadı arkadaşlar. Ve şurada bakın o kadar güzel rengi var ki turuncu. Turuncu da çok güzel. İç tarafı daha koyu turuncu, dış tarafı biraz daha açık renk. Ve şurada bir tane tomurcuğumuz var. Bu da açacak, sanki kırmızı gibi görünüyor o da. Evet arkadaşlar, bir de şurada beyazımız var. Bakın. Bu beyazı da sizlere şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın. Bakın sonbaharda köklenir mi diyorsunuz ama bakın bu dışında olduğu halde kök şey yapmış, böyle salmış dışına. Gördüğünüz gibi bakın şu beyazlıklar, kenarındaki beyazlıklar yeni kökler arkadaşlar. Bu nasıl olduysa toprağın dışında kalmış. Bunu da içine şimdi biraz sonra fideleyelim. Önce kürümüzde neler var onu bir paylaşayım. Daha sonra onun fidesini yapalım. Ondan sonra kürümüzü de nasıl uygulayacağımızı size tekrar göstereceğim arkadaşlar. Bakın kürümüzün içinde neler var. Bakın böyle bir tane limon ve iki tane muz kabuğumuz var. Ve bunu böyle bir taşım kaynattım ve şunun içine koydum arkadaşlar. Bu sıcak şu anda. Biraz da soğumasını bekliyorum. O içindeki suyunu süzdüm ve bunun içine yeniden soğuk su koydum. Bu biraz daha beklesin böyle. Bir taşım yeterli arkadaşlar bunun için. İçindeki en azından vitaminlerini salması için. Ve böyle yeniden su koydum ki biraz daha sıcağıyla vitaminleri bu suya da geçsin. Ve bunu da daha sonra onun üstüne ekleyip daha sonra uygulamamızı nasıl yapacağız onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bakın sardunyalarımızı böyle bakın. Gayet de aslında güzeller. Bugün biraz sulama yapsam aslında yapraklarından daha şahane olacaktı. Neyse artık videodan sonra inşallah bir hafif yapraklarını da suyla temizlerim arkadaşlar. Bakın burada da var harika bir güzellik. Bu da açacak. Bu da çok güzel. Artık hangi renkler var daha içinde bilemiyorum. Var aslında, çeşit var da şu anda tam bilmediğim için. Evet bakın şu sardunyamı bunu fideleyim arkadaşlar şu araya. Şu arada birazcık boşluk var. İyice tıkış tıkış oldular. Bunu da ne için yaptım arkadaşlar böyle? Yani bayağı bir sıkışık durumdalar. Bu iki saksıya toplamamın sebebi kışın biraz daha evde saklamak zor oluyor. Böyle en azından türlerimden bulunsun ki yazın bunları daha güzel şöyle nasıl yapsam Çünkü bu türlerden tekrar tekrar bulamam. Onun için elimde olduğundan dolayı da bunların kaybolmasını istemiyorum. Bu şekilde muhafaza ederek yaza kadar, yani bahara kadar böyle bu şekilde sağlam kalmalarını istiyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde toprağın içine gömdük kökleri. Evet, inşallah daha güzel olacak bu da böyle. Yani sonbaharda da fidelemeden korkmayın arkadaşlar. Çünkü hala havalar sıcak gidiyor. Özellikle bizimki İç Anadolu olduğu için daha soğuk. Aslında Ege tarafı, tarafı, böyle Akdeniz tarafı daha sıcak oluyor. O taraflarda daha güzel yetişir bunlar yani bu dönemde de şu anda sonbaharda. Bizim buralar kırsal bölge olduğu için İç Anadolu. Burası tabii ki soğuğu biraz daha sert. Onun için biraz da kışımız çok erken geliyor arkadaşlar. Yani böyle bitki yetiştirirken böyle dayanıksız bitkiler maalesef çok fazla soğuklara dayanamıyor. Bunların ben üstünü akşamları örtüyorum arkadaşlar. Yani o şekilde koruma yapıyorum çünkü yani korumasam bunlar hemen soğuk vuracak. Çünkü bayağı -3, -4'leri görüyor gece hava sıcaklığı. Onun için mecburen hem duvar kenarını alıyorum biraz daha şey yapma, böyle soğuğu almayacak yere ve üstlerine de bir bez çekip öylece sabaha kadar bekletiyorum ve sabah tekrar bunu şey yapıyorum, açıyorum üstünü ve bu şekilde de muhafaza ediyorum ve bu güzelliklerde bakın yeni yeni tekrar yapraklanıyor bunlar da. Bunların yapraklarını temizlemiştim. Böyle kötü yapraklarını da temizleyin arkadaşlar ki biraz daha bitkimiz kendini toparlasın, daha güzel olsun. Malum bunları biz sonbaharda buraya bahçeden getirip geçirmiştik arkadaşlar. Ve bu şekilde şahane oldular. Bakın şunlar da yapraklanırsa daha hoş olacaklar arkadaşlar. Evet, bu şekilde beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Evet, şimdi kürümüze gelelim. Şimdi kürümüzde ne vardı? Limon, bir tane limon, böyle kullanılmış limon aslında, şey değil, öyle taze limon değil. Dolaptaydı, kullanılmış limon ve iki tane muz kabuğu. Bunu suyun içine koydum, bir taşım kaynattım. Daha sonra buraya suyunu böldüm ve burada tekrar suyunu süzdükten sonra tekrar yeniden üstüne soğuk su ekledim ve bunu da bunun içine koyalım arkadaşlar bu şekilde. Bakın.
Böyle. Şimdi muz ve muz kabuğunda ve limon kabuğunda arkadaşlar, muzda potasyum, demir, magnezyum ve yani karbonhidratı da çok seviyor bitkiler. Çünkü onlar da tatlı besinleri seven türlerden. Yani aynı bizim gibi canlılar gibi bunlar da tatlıyı çok seviyorlar. Evet, karbonhidrat yani bayağı bir vitamin deposu şu anda bu, yani bu yaptığımız kür. Bunu ne yapacak? Bu daha böyle bitkilerimizi vitamin vererek daha güçlendirecek, güzel büyümelerini sağlayacak. Şurada muz kabuğu şeyi, muzun şeyi, onu alalım. Bitkimizin dibinde kötü olmasın bu, çürümesin. Evet, çünkü toprağın yüzeyine dökeceğimiz için şey olmasın öyle. Şimdi arkadaşlar ben bunu burada dökeceğim ama bu eve mecburen salacak. Onun için bunun mesela bu kadar şeyi böyle bakın. Neredeyse ne kadar desem yarım litreden biraz fazla gibi ya da yarım litre. Yarım litrenin aynen yarım litre bu. Böyle bu şekilde. Tabii ki sulandırınca 1 litreye yakın oldu gibi. Şöyle bitkilerimizin dibine ben bundan şey yapacağım ama normalde bunun yarısını buna, yarısını da buna dökmem gerekiyor arkadaşlar. Bunu dışarıda dökersek daha sağlıklı olacak. Ben şöyle size göstermelik için şöyle kaşıkla hepsinin altına gelecek şekilde şu şekilde hepsine verelim. Ve bu gayet de sağlıklı vitamin deposu arkadaşlar. Çünkü yağmurdan alamayacağı besinleri buradan alsın bu güzellik. Evet, bu şekilde her tarafa gelsin böyle. Ve biraz da şuna dökelim. Şu yeni fidelediğimize de dökelim. Yeni fidelediğimizde arkadaşlar, çünkü o yeni toprağa girdiği için onun da suya ihtiyacı olacak. Şöyle verelim ve daha güzel olsun. Daha çabuk toprağa şey yapsın, tutunsun. Bu şekilde. Yani bu kalanı da ben sonra şey yapayım arkadaşlar. Bu çiçeklerime vereyim inşallah.
Evet. Böyle. Yani bu kürümüzü diğer çiçeklerinize de verebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü öyle zararlı bir madde yok içinde. Evet arkadaşlar, bakın böyle kötü olmuş çiçeklerini alırsak ne olur? Yeniden tomurcuk vermeye kalkarlar. Evet. Bunlar durduğu sürece çiçeklenme biraz şey yapıyor, yani gecikiyor. Onun için bakın bunun çiçeğini de alacağım. Bakın bu da kötü olmaya başlamış beyazınki. Ve böyle böyle alalım. Tabanlarına dökülenler çiçeklerimize zarar vermesin. Onları da alalım. Bakın böyle. Bunlar da böyle çöpler. Evet, bu şekilde bakımımızı yaptık arkadaşlar. Bir de bunun yapraklarını güzelce suyla yıkayalım. Hem daha güzel olur dışarıda güneşte, hem yani sudan da beslenmiş olur yaprakları ve daha güzel büyüme sağlar. Evet, bu şekilde harika renklerimiz var. Böyle şahane mutluluklar bunlar arkadaşlar. Bunları böyle evde kışın muhafaza edeceğim bakalım inşallah. Yazı da daha güzel bolca geniş yere geçirerek bunları çoğaltırız. Ve hep birlikte bu güzelliklerin çiçeklerini seyretmiş oluruz videomuzda. Evet, böyle. Şu renk de çok güzel. Bunu da yapraklarını döktüm şimdi. Evet, bakın şurada da var bir tane. Bu da koyu renkli yaprak böyle. Evet, aslında başka renklerim de var içinde ama onlar da inşallah açınca hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.